Herkese mübarek Ramazan ayından selamlar. Umarım iyisinizdir. Sağ olun. Ben de iyiyim. Herkese Ramazan, e, Ramazan mübarek olsun. Bugünkü konum en sevdiğim beş regular arabam ve neden bu kadar çok sevdiğimi açıklayacağım. Umarım beğenirsiniz. Umarım like atıp abone olursunuz. İzliyorsunuz, like atıp abone olmuyorsunuz. Kalbimi kırıyorsunuz. Neyse, hemen biz geçelim. Birinci arabam Lamborghini Sesto Elemento. Bir klasiktir. Genellikle bütün koleksiyoncularda vardır reklam modeli olarak. Bunun uzun kartı da çok iyidir. Kısa kartı yani. Bu arabayı bulduğu yerde alır bir koleksiyoncu. Stok yapmasa da alır. Çünkü bu araba alınmayacak bir araba değil. Ve detaylarına baktığımızda benim için gayet güzel bir araba. Arka detayları aşırı iyi olmasa da benim için ön detaylarında farları sticker ama gayet hoş duruyor. Tabii ki de vardır eksikleri ee, ama benim için güzel bir arama, araba. O yüzden bunu listeye koydum. İkinci arabamız iki bin on sekiz Bentley Continental G T üç. Bu arabayı sevmenin, <clears throat> sevdiğimin asıl nedenlerinden biri iki bin yirmi üç case. Aşırı güzel bir araba. Zaten iki bin yirmi üç model olması da ayrı bir şey katıyor. Pahalılık katıyor, değer katıyor. Ve bu arabanın zaten modifiyesi tartışılamaz. Arabanın baktığımızda ön farlarında sticker bile, bile yok. Yani ön, ön kısmı vahşet diyebiliriz. Ama arkaya baktığımızda bir sticker olmamasına rağmen gayet ideal ve hoş duruyor benim için. Sizin için de olmayabilir. Buradan baktığımızda rötuşlar gayet iyi, gayet doğal, gayet hoş duruyor. O yüzden bu da ilk beşte olmaya hak kazandı. Şimdi Mercedes-Benz beş yüz E var. Bu arabayı sevme nedenlerimden biri Mercedes'i çok severim. Tabii ki de yani ben bir Audi'ciyim, dürüst olmam gerekirse siz Mercedes'cisiniz, B M W'cisiniz arkadaşlar. Ben Audi'yi daha çok seviyorum. Şimdi bu Mercedes, Mercedes'i alma nedenim şu. Bir, hiçbir yerde bulunmaması. Yani hiçbir yerde bulunması derken çok zor bulunması. İki, benim için en iyilerinden biri. Bu arabanın benim için çok ikonik bir şey var. Çünkü bu arabayı e, ben yaklaşık bir altı yedi yaşında bir yerde görmüştüm. Biz arabayla gezerken. Ve bu araba benim tutkum olmuştu yani. Nasıl desem, Mercedes'e sadece bu araba yüzünden seviyordum. O yüzden bu da ilk beşe girmeye hak kazandı. Şimdi geldik benim bebeklerime. Evet, Dodge Challenger S R T Demon iki bin on sekiz modeli, bu da iki bin yirmi üç case. Bu da ayrı bir değer katıyor tabii ki de. Evet, ön farlarına baktığımızda, ön detaylarına baktığımızda sticker bile yok. Yani Gayet kötü bir model. Ee, kötü bir model derken yani önden. Ama arkaya baktığımızda gayet hoş, sticker olmamasına rağmen benim için iyi. Normal baktığımızda jantları, e, jantlar bence gayet hoş durmuş. Siyah rötuşlar da gayet iyi. Şöyle göstereyim. Bence gayet iyi. Ve zaten arabanın da benim için bir ikonik şeyi var. Bu da ikonik şey demek pek doğru olmaz ama benim için bu arabanın bir değeri var. Bu arabayı ben Bumblebee'den öğrendim. Mesela hani nasıl desem, Bumblebee'de çok mu benzettim hatırlamıyorum. Çok da izlemedim. Bumblebee böyle bir arabaya dönüşüyordu. Camaro da olabilir ama bilmiyorum. Ama muhtemelen bu araba benim canım ciğerimdir. Çünkü iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi üç gezleri çok seviyorum. Bu da ilk beşe girmeye hak kazandı. Son model olarak daha geçen gün Özkuruşlar'dan aldığım, sevkiyata denk geldiğim model. Porsche dokuz yüz on bir G T üç. Ben bunu normalde uzun kartını alacaktım. Özkuruşlar'da buldum bunun modelini. Dedim ki eğer ben bunu almazsam yazık olur. Gittim. Özkuruşlar'dan zaten ee, şöyle Mercedes-Benz beş yüz E'yi de aldım. Özkuruş sevkiyatından zaten şu ikisini aldım. Ama yine de benim için Porsche dokuz yüz on bir G T üç tabii ki de daha iyi. Yani ön detayları olsun zaten sticker değil. Arka detayları olsun sticker olmasına rağmen gayet hoş duruyor. Ön detaylarına baktığımızda sarı rötuşlar ve e, beyaz şeklinde beş yazıları gayet hoş duruyor. Evet, yani benim ilk beşim böyleydi. Ee, ama şimdi şöyle bir şey var bunların arasında. Bazılarını çok abartıyorum. Çünkü abartmamın asıl nedeni şu. Ee, ben bunları ilk koleksiyona başlatan arkadaşlarımla beraber almıştım. O yüzden bunlar benim için daha çok değerli. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım iyisinizdir. Ve umarım like atıp abone olursunuz. Yeni açtım hesabı, siz de biliyorsunuz. Şimdi iki yüz yirmi görüntülenme falan var ama daha iyi de olabilir. Ne olur abone olun. Sadece bir abone var o da arkadaşım. Umarım abone olursunuz. Herkese iyi Ramazanlar, mübarek Ramazanlar. Görüşürüz.